Çocukluğumun 23 Nisanları günler öncesinde başlayan sevinç ve heyecanla geçerdi. Yabancı ülkelerden gelen çocukların görüntüleri, TRT Çocuk Korosu'nun yayınları ve okuldaki kutlama hazırlıkları, şiirler, şarkılar. Ablamla 23 Nisan günü televizyona adeta yapışırdık. Önce Anıtkabir törenleri, ardından TRT'nin geleneksel çocuk şenliği. Hatırlayanlar hatırlarlar. Pakistan'ın zihinlerimize kazıdığı bir şarkısı vardı. Cive, Cive, Cive Pakistan, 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 Cive Pakistan. Çin elleri, ayakları ve başıyla tabaklar çevirirken bir yandan da birbirinden lastik pozisyona girebilen çocuklar yollardı. Rusya'nın halk dansları ekibi ise kostümleriyle büyüler, disipliniyle büyüklere taş çıkarırdı. Onlarca ülkeden farklı farklı çocuklar, farklı ırklardan, farklı yaşlardan, farklı dillerde, farklı farklı danslar, oyunlar, şarkılarla. Ve hepsinde aynı heyecan, coşku, gülücükler. Hepsinin kalplerinde sevgi, umut, güzellikler. Hepsinin dilinde ise aynı kelimeler. Kardeşlik, dostluk, barış. Zaten çocuklar ne kadar farklı olabilir ki? Peki ya biz, büyükler? Büyüyünce bize değiştiğimizi düşündüren neydi? Hala içimizde o çocukların var olduğunu görmezden getiren ne? İşte bugünlerde öyle deneyimler yaşıyoruz ki hatırlatıyor bize. Fark ediyoruz. Hepimizin özünde aynı korkularla, aynı hayallerle, arzularla, aynı umutlarla yaşadığını. Bir olmayı deneyimliyoruz. İçimizde, evimizde, çevremizde, ülkemizde, coğrafyamızda ve dünyada. Değerlerimizi önceliklendiriyoruz. Sevdiklerimizle olmanın, sağlıklı olmanın, bir çatının altında tok olmanın değerini fark ediyoruz. Yardımlaşmayı hatırlıyoruz. El ele vererek, birbirimize destek olarak bugünlerin geçmesini bekliyoruz. Sadece komşularımızın değil, hiç tanımadığımız insanların, ilgimiz olmayan ülkelerin yardımına koşuyoruz. İnsanlığımızı hatırlıyoruz. Bir süredir 23 Nisan'ı eski günlerdeki gibi aynı coşkuyla kutlayamıyorduk. Ve 100. yıl için büyük kutlamalara hazırlanırken bir anda bir araya bile gelemez olduk. Olsun. Daha kutlanacak nice 23 Nisanlarımız olacak. Yeter ki 23 Nisan'ın ruhunu kaybetmeyelim. Atalarımızın bambaşka köklerden, bambaşka insanların aynı hayallerle tüm zorluklara rağmen her ne pahasına olursa olsun Millet Meclisi çatısının altında birleştiğini hatırlayıp idrak edebilelim. Bağımsızlık için, hakimiyetin bir kişinin elinde olmaması için, barış için, kardeşçe yaşamak için gösterdikleri çabaları anlayabilelim. Ve önce birbirimizle, sonra tüm dünyayla, tüm insanlıkla kardeş olmayı başarabilelim. Geçen sene 23 Nisan'da sormuştum, artık barışmanın vakti gelmedi mi diye. Sanki gelmeli.
Bugünümüzü, bağımsızlığımızı, milli egemenliğimizi, vatanımızı, dilimizi, tarihimizi bize armağan eden Atatürk'ümüzün de dediği gibi artık barış vakti. Yeniden hep beraber yurtta sulh, cihanda sulh demeli. Ve yeniden hep birlikte çalışarak vatanımızı yükseltmeli. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. 100. yılında da yarınlarda da.